Evet, geldik 3. bölüme. <clears throat> 3. bölümde ne yapacak? Uyum çalışmalarının devamını yapacağız. Yani uyum çalışmalarımız sürecek. Uyum çalışması dediğim daha önce ne dedim bir önceki derste? Uyum sürecimiz Verbis kayıtlarının bittiği ana kadar uyum sürecimiz devam edecek. Verbis kayıtlarına girdikten sonra da daha sonra da eğer bir risk tespit eder, onu ortadan kaldırır, dokümanlarda bir değişiklik yaparsak Verbis'te de onları düzelteceğiz tekrar. Bize o imkanı tanıyor zaten. Verbis diyor ki kayıtları bitirdikten sonra uyum süreci gibi tekrar kayıtlarda düzeltme hakkı bize tanıyor. Evet. Kuruluş süreçlerinin tanımlanması. Kuruluş süreçlerinin tanımlanması. Baştan beri hep size bunu anlatıyorum. Süreçler tanımlanacak. Bunları bitirdik farz ediyoruz. Süreçleri, alt süreçleri hepsini bitirdik. Kuruluşun alt süreçlerinin tanımlanması, onları da bitirdik. Şimdi bunları yaparken size daha önce ne dedim? 9001 mutlaka olması gerekiyor. Yani neden olması gerekiyor? Yani bunu da size anlatabilirim ama hiç gerek yok. Standartları bilen arkadaşlar tüm bunların standartların içinden çıktığını zaten bilir. Yani 9001 bizim süreçlerimizi tanımlar. 27001 zaten bilgi güvenliğidir. Kurumun kendisinin kayıtlarına girin bakın. Kurum ne yapmış? Önce 9001'in kurumun kendisi kişisel verileri koruma kanunu çıktığı zaman bir kurumu da kurulmuş. Bu kurum teşkilatlanma sürecinde önce 9001'ini kurmuş. 27001 bilgi güvenliğini de standardın oraya oturtturmuş. Niye? Çünkü bunlar olmadan hep bir ayağı böyle eksik kalır. Yani tek ayağı olmayan üç bacaklı taburenin bir ayağını çıkarın alın. Nasıl dengede duracak? İşte öyle duracak. Evet, standardının kurulması, altyapıda Annex SL tabanlı 9001-2015 şartı mutlaka istiyoruz. Zaten onsuz kurulamaz. Bütün bunları yaparken size tavsiyem entegre yönetim sistemini kurun. Eğer yoksa sisteminiz, standartlarda hala açığınız varsa entegre yönetim sistemini kurun. Yani gıdacıysanız 22.000'i alın. Diğer işlemleri yapıyorsanız zaten çevreyi de alacaksınız. Çünkü gıdacının da sizlerin de çevresel atıklarınız var.
Çevre çok önemli. 45.001 var. İş sağlığı, iş güvenliği. Bizde her ne kadar işte A, B, C uzmanlarımız var ama İLO'yu açıp okuduğunuzda, tüm dünyayı incelediğinizde 45.001 var. 45.001 herkese de sorumluluk veriyor. Yani bir tane iş güveni uzmanı al, iş güvenlik uzmanı da her şeyden sorumlu olsun. Bir şey yapmaya kalktığında da yok kardeşimlerle karşılaşıyor arkadaşlarımız. Yani görevini yapamaz duruma da geliyorlar. Onun için standartları kurun tüm bu işleri yaparken. Çünkü bir kere emek harcıyorsunuz. Niye entegre yönetim sistemi kurun diyorum? Her bir standart için ayrı denetime gelmesinler. Her denetim iş kaybıdır, iş gücü kaybıdır. Bir gün önce denetime hazırlık yapıyoruz. Zaten hazırlanmışız. Her şeyimiz hazır ama yine de gözden geçiriyoruz. İş kaybı. Çünkü denetime gireceğiz. Bütün personelimiz yarın denetim var şöyle. Ya denetim sırasında zaten çok iyi bir üretim olmayacağını hepimiz biliyoruz, yaşadık. O stresleri senede 5 kere yaşamaktansa 5 iş günü düşünün. Bir kurban bayramı 4 gün oluyor, arkadan bazen takvimsel olarak 9 oluyor, eyvah mahvolduk diyoruz. Niye? İş gücü kayıplarımız var çünkü. Niye ben ayrıca senede 5 günümü 6 günümü de denetimlere ayırayım? Entegre yönetim sistemi yaparsanız hepsi 1-2 günde biter ve rahatlarız. Ve karşıya deklare ederiz. Deklarasyonlarımızda kullanırız. Biz dünya standartlarına uyuyoruz. Üretimimiz standartlar altında. Onlarla denetleniyoruz. Bak denetçi belgelerimiz bu. Uygunluk raporlarımız bu. Tedarikçinize, sizin tedarikçi olduğunuz yerlere gönül rahatlığıyla gösterirsiniz. Müşterilere deklare edersiniz. Temel bilgilendirme eğitiminin yapılıp, farkındalığın ve bilinirliğin sağlanması, süreçlerdeki veri risklerinin belirlenmesi, verilerin tespiti ve sınıflandırılması. Nereye geldik? Verileri sınıflandırmaya. Aynı iş güvenliğinde yaptığımız gibi verileri sınıflandırıyoruz. Çünkü veriler bizim için risk olarak bakıyoruz şu an. Diyoruz ki biz risk taşıyoruz. Ha keyfimizden taşımıyoruz. SGK istiyor, emniyet istiyor, jandarma istiyor, başka kim istiyor? Yarın icralık durum olacak personelin, onlar istiyor. Sağlık Problemi yaşayacak personelimiz sağlık teşkilatı istiyor. Onun için bu verileri istemesek de saklıyoruz. Hatta personelimizle yarın ters düşeceğiz, bizi mahkemeye verecek. Eğer o verileri iyi saklarsak biz de kendimizi savunacağız. Diyeceğiz ki hayır, bak biz şunları şunları yaptık. Üstümüzde de kul hakkı yoktur kardeşim. Biz kanunlara uygun her şeyimizi yaptık. Ama elimizde veri olmazsa, objektif veri olmazsa ne yapacağız? Objektif delilleri olmayan hiçbir şeyi savunamayız. Kimse bizi dinlemez. Hiçbir hakim, hiçbir bilirkişi dinlemez. Evet, süreçlerdeki veri risklerinin belirlenmesi, verilerin tespiti ve sınıflandırılması dedik. Sınıflandırmayı yapacağız. Çünkü oradaki riskleri de kategorize edeceğiz. Diyor ki süreç risklerinin envanterinin çıkarılması. Bir envanter çıkaracağız. Süreç risklerinin envanteri. Risklerin kaynak ve kök nedenlerinin tespiti. Risklerin taşınabilir, taşınamaz, onlara da bakacağız. Önce kök nedenini bulacağız. Kök neden. Biz verilerin çoğunun kök nedenini bilsek de riski ortadan kaldırma şansımız yok. O riski ortadan kaldırma şansımız yok. Onun için ne yapacağız? Risklerin kök nedenlerini bertaraf edemediğimize göre kontrol edilebilir, taşınabilir seviyelere getireceğiz. Oraya çekeceğiz. Nasıl? Kayıtlarımızdaki titizlikler, veri kaybı olmayacak şekilde bilgi işlemde IT'nin sahip çıkması, dokümantasyonda da zaten hepimiz hangi verileri alıyoruz, nereye kaydediyoruz kağıt üstünde, onları kimler sahiplenecek, kimler sorumlu olacak, bunların hepsini belirlememiz lazım. KVKK ilişkin prosedür, talimat, formları bu aşamada düzenlemeye başlıyoruz. Çünkü teşkilatlanmaya başladık. Teşkilatlandığımızda ne gerekecek? Bir prosedür gerekecek. Neye göre yapacağız? Prosedür olmazsa bugün biri hastalandığında yarın yerine oturan, çünkü bizde şahısların hiçbir önemi yoktur standartlarda. O koltuk bizim için önemlidir. O masa, o bilgisayar. Orada ne iş yapılıyorsa iş önemlidir. İş gören diye geçer adı. Beyaz yaka, mavi yaka hiç fark etmiyor. İş görendir. İş gören o gün gelmedi, yerine bir başkası oturduğunda prosedürlere, talimatlara bakar, ona göre formlara göre de takibini yapar ve işi sürdürülebilir halde yürütür. Sürdürülebilir halde yürütür. Evet.
Prosedür, talimat ve formların ilgililere kullanım zimmet eğitimi var. <clears throat> Kullanım zimmet eğitimi. Dedik ya, kim kime erişimde bulunacak? Her bilgisayar her bilgisayara erişebilecek mi? Verilere önüne gelen girebilecek mi? Yoksa bir şifreleme sistemi getireceğiz. Herkes sorumlu olduğu bilgi işlem yönetimiyle kendi bilgisayarını kendi açacak şifresini. Bir de ana sorumluya verecek ki o gün gelemedi o işler kalacak mı? Hayır. Öbürü ona devam edebilsin diye. Evet. Çünkü tekrar işe geldiğinde yeni bir şifreyle değiştirirler. Görev dağılımlarımızı nasıl yapacağız? Veri sorumluları, sicil bilgi sistem kapsamında yapılacak işlemler için görev tanımları belirtilmiştir diyor. Tüm veri sorumluları için kanunda çok net belirtilmiştir. Neler var? Veri sorumlusu kimdir? Kişisel verilerin işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişiyi ifade eder. Gerçek veya tüzel kişi. İrtibat kişisi kimdir? İrtibat, veri sorumlusu ile ilgili kişi ve kişisel verilerin koruma kurumu arasındaki iletişimin sağlanmasından sorumlu kişidir. <clears throat> KVK kurumundan birisi alo dediğinde ya da geldiğinde soru sorulduğunda her şeyin sorumlusu irtibat kişisidir. Bu ne demektir? Verbisi yöneten kişi, evrakların, dokümantasyonların üzerinde çok iyi bilgisi olan, hesap verebilir kişi aynı zamanda. Veri işleyen kimdir? Veri işleyen, kişisel verilerinin tamamen veya kısmen, tamamen veya kısmen. Ben TC'sini girerim, o işte nüfus kağıdının diğer örneklerini girer. Öbür arkadaşımız sağlıkla ilgili bilgileri giriyordur. Onun için tamamen ya da kısmen. Otomatik olan ya da herhangi bir veri kayıt sisteminin bir parçası olmak kaydıyla otomatik olmayan yollarla elde edilmesi, kaydedilmesi, depolanması, muhafaza edilmesi, değiştirilmesi, yeniden düzenlenmesi, açıklanması, aktarılması, bu da çok önemli, aktarılması, Devralınması, elde edilebilir hale getirilmesi, sınıflandırılması gibi veriler üzerinde gerçekleştirilen her türlü işlemleri yapan gerçek kişi veya kişilerdir diyor. Kişi, bir kişi bunun hepsini yapamaz. Eğer küçük bir işletme ise olabilir, mümkündür. Genellikle muhasebe departmanına ya da işte İK'ya bunu sen yap derler, yapar. Ama büyük bir işletme ise mümkün değil. Demek ki çok kişiler de olacağı için bunun yanı sıra tabii kişilerin içinde ne var? Satış teşkilatı var, diğer teşkilatlar var. Yani diğerleri de veri elinden geçiyor çünkü sadece büyük bir işletmede departmanlar çok büyük. Evet. Komiteler kuracağız. Kişisel Verileri Koruma Komitesi. Bu komite ne yapacak? Veri sorumlusunun verdiği yetkiye dayanarak onun adına, veri sorumlusunun adına kişisel verilerin işlenmesini koordine edecek. Bu komiteye Kişisel Verileri Koruma Komitesi diyoruz. Yani veri sorumlusunun yükümlülüğünü üstünden alıp onun talimatlarıyla iş yapan kişi. Kişiler daha doğrusu, çünkü komite. Kişisel verilerin korunması Kriz Yönetim Komisyonu var. Kişisel verilerin korunması Kriz Yönetim Komisyonu. Kanun diyor ki 72 saat içinde çöz, bilgilendir. Onun için bir kriz yönetim komisyonu var. Veri kaybı olduğunda cezalar çok büyük, yaptırımlar çok büyük, yükümlülüklerimiz aşırı titiz olmamız gerektiriyor. Şikayet gerçekleşmesi durumunda 72 saat içerisinde sorunun çözümünün sağlanması ve sorun teşkil eden konu hakkında da gerekli düzenlenmelerin yapılıp bitirilmesi gerekiyor, gerçekleşmesi gerekiyor. Bu kanundaki çok önemli maddelerden bir tanesi. Onun için de Kriz Yönetim Komisyonu çok titiz bir yer. Kişisel Verilerin İmha Komisyonu var. Kişisel verilerin imha, yani o veriyle işimiz bittiğinde nasıl imha edeceğiz? Saklama süresi dolan kişisel verilerin yasalara uygun olarak güvenli şekilde imha edilmesini sağlar. Yöntemlerini belirler. Kişiden biz rıza metnini alırken, aydınlatırken orada yazıyoruz. Rızasında da belirtiyor. Benim dokümantasyonumu, verilerimi imha edin, karartın, anonimleştirin. Tabii o da var.
Hangi yöntemi seçmişse onu mutlaka titizlikle yapmamız gerekiyor. Çünkü bunu birkaç gün atlamış olursak yine bizi dava etme yetkisine sahip. Kişisel verilerin korunması denetim kurulu var. Denetim. Ya bu kadar iş yapıyoruz, tabii ki denetleneceğiz. Denetim birimimiz olacak. İç denetim sistemi kurar denetim kurulu. İç denetim sisteminde denetçileri belirler. Kimler denetçi olacak? Yetilerine bakacak, yeteneklerine bakacak. Herkes denetçi olamaz çünkü. Bilgi birikimine bakacak, altyapısına bakacak, hangi departmanda çalışıyor onlara bakacak. Periyodik olarak veya plansız zamanda, periyodik ya da plansız. Biz buna ne diyoruz? Aynı zamanda standartlardan biliyoruz. Baskın denetim. Yani bir planlı denetimimiz var, bir baskın denetim var. Aniden, karşı tarafa haber vermeden, departmana haber vermeden onu denetliyoruz. Evet, plansız zamanda 6698 sayılı kişisel verilerin korunması kanuna uygun olarak denetimini sağlar. Kanuna uygun olarak sağlar. Biz 9001'de de aynısını söylüyoruz. 27001'de de, 22000'de de, 50001'de enerjide. Aklınıza ne geliyorsa sadece o standart için denetleyebiliriz denetimde. Buna bakarken diğerlerine de bakmayız. Bunda da 6698'e göre denetleyecek. Ha, entegre sistem olursa hepsini denetleyecek. Yani checklistinde çok şey alacak. Yani nasıl yok ediyorsun, bertaraf ediyorsun derken hava kirliliğine bakacak, çevre etki değerlerine, o aradaki bizim o alanın şeyleri nasıl, işte raflar insani tehlike yaratıyor mu, üstüne yıkılır mı, sabitlenmiş mi, ahşaptan yapılmış da ağaç kurdu var mı, havalandırması var mı? Onlara da bakmak zorunda. Dokümanlarına bakacak, 9001'i ilgilendiriyor, 27001'i ilgilendiriyor, onlara bakacak. Denetim raporları ve tutanakları hazırlar, hazırlatır diyor. Kişisel Veriler Denetim Kurulu. Hazırlar ya da hazırlatır. Kime hazırlatır? Denetçilere. Denetçilere hazırlatır. Kriz yönetimi diyor, disiplin kurulu ile beraber yönetir. Yani bir de kriz yönetimimiz vardı ya, o kriz yönetimini o kurulla beraber denetim kurulu bu işi beraber yönetir diyor.
Disiplin kurulu da var. Çünkü denetim raporlarında 6698 sayılı kişisel verilerin korunması kanununa uygunsuzluğu tespit edilen veri işleyen, işlem hatası yapan, veriyi yok edilecekse etmeyen, verinin başka yere aktarılmasını sebep olan, kuruluşun bir elemanı olan veya şikayete maruz bırakanın uygunsuzluğunun objektif delillerini kontrol eder ve yönerge doğrultusunda karar alır. Yönerge çünkü işletmeyi zarara sokacaktır. Töhmet altında bırakacak, belli yükümlülüklerden işletme zarar görecek. Onun da mutlaka ödülü olduğu gibi bir de cezası, suçu olmalı. Disiplin kurulunda her departmandan temsilci olması objektifliği artırır diyoruz. Niye? Çünkü objektif delillerle karar verecek, duygusal olmayacak. Evet, dördüncü bölümümüze geçeceğiz. Bundan sonra artık uyumluluk sürecinde operasyona geçiyoruz. Aydınlatma metinleri, rıza metinleri, dokümanlar koyacağız. Diyeceğiz ki aydınlatma metni bunlar olmalı. Ne aydınlatma metinleri, onları yazacağız. Neler var? Kimlerin rızasını alacağız? Rıza metinleri nelerdir? Şöyle bir uzaktan bakalım. Hep uygunluk çalışmaları bunlar. Aydınlatma ve açık rıza metinleri oluşturulacak. İşte çalışan adayı, çalışan, gene açık rıza, çalışanın açık rıza, giriş çıkış sistemlerindeki KVK'ya ilişkin, çünkü parmak izini alıyoruz, retinası var, imzası var, kamera sistemleri, onların görsel kayıtlarını alıyoruz. Saklama imha politikası var, web sitemiz var, orada çerezler var, çerez politikaları var, satış, teklif sözleşmeleri, kanuni temsilcilikler, bunların hepsine daha var detayları. Neler yapacağız? Bundan sonra dokümanlara bakacağız artık. Dokümanları bitirdikten sonra Verbis'e hazır olacağız. Teşekkür ediyorum.